Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Lifting Simulator'ınız. Bugün yanımda Semih var. Hoş geldin kanka. Mevlana olup etrafında dönüyor. Mübarek. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce 2 saniye video like atıp hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Abone olmazsanız bunu öldürürüm. Gerçi hoşunuza gider. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu arada ben yeni bir Discord sunucusu açtım. Açıklama kısmına linkini koydum. Oraya gelirseniz de sevinirim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox Lifting Simulator'da nasıl hızlı kasacaksınız onu taktiğini vereceğim. Bu arada 2 haftadır video gelmiyordu. Kusura bakmayın, artık her hafta düzenli videolar gelecek. Bir ay boyunca, bir aydan sonra video saati denkleşir mi bilmiyorum. Neyse, uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk taktiğimiz, bazı insan ya bunu biliyorsunuzdur, çok kişi biliyor. Sadece bazı bilmeyen böyle tuhaf kafalı arkadaşlar var. Onlara söylüyorum. Arkadaşlar stage'e para verip bir de üstüne baştan başladığını düşünenler var. Öyle. Ama çarpanınızı arttırıyor. Gereksiz bulanlar var stage'e. Stage 1'de iki katı çarpanına gidiyor. Eşyalarınızı veresiniz gelmiyor bazıları diyorum. Siz öyle değilsinizdir muhtemelen. Onlar böyle yapmıyor yapmıyor. Kasılıyor, sonra bir yerden sonra kasılmıyor, stage atlıyor arkadaşlar. Stage atlayın. Paranız yettiğinde kesinlikle stage atlayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar en önemli taktiklerden biri ağırlık. Ağırlık alıyorsunuz ya, atıyorum şöyle bir şey diyeyim. Ne diyeyim? Benim eski stage'im 3.44 DC, yani DC istiyor ya, 3.44 DC. Ben mesela gidip bu süper menüsü alamam. Gittim Fear Stars'la kastım. 1.05 DC. Arkadaşlar alacağınız item, yani Rebirth'e kadar geldiyseniz, bayağı geçtiyseniz, Rebirth'e az kaldıysa alacağınız item, atıyorum Rebirth'ünüz 3Q diyelim. Alacağınız item 2Q. Arkadaşlar almayın. Yani alacağınız item en fazla Rebirth sayısının yarısı kadar salın. Yani alacağınız item Rebirth için istenen miktarın yarısından çoksa, yani atıyorum Rebirth 2 milyon ya, alacağınız item en fazla 1 milyon şeyinde olsun. Yani en fazla yarım gücünde alın. Yani yarı fiyatında alın Rebirth'ün eşyayı. Anlayanlar anladı. Biraz karmaşık oldu. Arkadaşlar diğer taktiğimiz, ya bu taktiği herkes biliyor mu bilmiyorum. Bunun için John Jail Game Pass'i gerekiyor ama. Arkadaşlar zaten herkes biliyordur John Jail Game Pass'i olan. Arkadaşlar buradan kasınızı 1'e indiriyorsunuz. Sopa adam, stickman mi her neyse oluyorsunuz. Sell'i kapıyorsunuz bendeki gibi. Sonra sell'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sell off falan yazıyor. Buraya alıyorsunuz ağırlığınızı, böyle tıklaya tıklaya gelişiyorsunuz burada. Gelişiyorsunuz. AFK'da bırakabiliyorsunuz. Burada olmanın avantajı şöyle bir şey. Adamlar gelip sizi öldüremiyor. Ama arkadaşlar şöyle bir şey daha var.
Şöyle onu da göstereyim. Şöyle kaç trilyon ne kadar daha var o zaman, bekle. Şöyle QE'de oluyor mu? QE'de de olmuyor, o zaman iyi. 5 SX'de ama olur herhalde. Oha lan, onda da olmadı. İyi o zaman. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı daha var. Yani müsaade oldu. Eğer John Game Pass'iniz yoksa da yapabiliyorsunuz ama gördüğünüz gibi 1 SP kası geçtikten sonra bu bayağı bir sıkıntı oluyor. Hatta bak tam 1 SP gibi. Görüyorsunuz 1 SP'ye geldiğimizde artık geçilmiyor. 1 SP kasınız yoksa, yani o 1 SP kas yapamadıysanız, daha düşük kasınız falan varsa arkadaşlar, John Jail Game Pass'ine gerek kalmadan yapabilirsiniz ama kas miktarınız 1 SP geçtiyse, pardon SP diyorum, sorry sorry. Böyle <laughs> bana linç şu an küfredenler olabilir. 1 SX'i mi neydi? 1 SP miydi? Ben ne dediğimi unuttum ya. Aynen 1 SP'miş, pardon. <laughs> Arkadaşlar kas miktarınız 1 SP'yi geçerse AFK bırakamazsınız o sel noktasında. 1 SP'yi geçtikten sonra kasınız öyle AFK bırakmak istiyorsanız John Jail Game Pass'ini almanız lazım. Üçüncü taktiğimiz arkadaşlar, bu aslında tam taktik olarak sayılmıyor. Arkadaşlar bu oyunda normalden fazla kasılmak için tabii de Game Pass almanız gerekiyor. Yani Game Pass almadan ben stage ya bu oyuna bir Robux bile yatırmadan stage 25'e gelen biri bile görmedim hayatımda. Zaten imkanı yok. Adamlar 20.000 Robux yatırıyor, zar zor geliyor bir iki ayda. Öyle söyleyeyim ben size. Bu oyun zaten Roblox'un en zor oyunlarından biri. Diğer vereceğim taktik arkadaşlar. Bazı arkadaşlar böyle şeyi önemsemiyor. Bunun güçlerini önemsemiyor bazıları. Böyle kessem gücünü verecek, ne olacak? Arkadaşlar 3 şey. Birincisi sizde oldu mu? Olması gereken şeylerden biri skill olmadan rahat rahat adam öldüremezsiniz. İkincisi en mantıklılarından biri bence ki strike kasmaya çalışanların işine yarıyor. Ve arkadaşlar skill'lerin farklı özellikleri de var. O baştaki böyle aslan atıyor, ben tüm skill'leri açtım. Diğeri böyle güneş atıyor. Diğeri Poseidon mızrağında deniz atıyor. Bu kafes alıyor. Şöyle Semih Reis'i de gösterelim. Semih Reis'i de unuttuk ama. Şöyle kafese alalım Semih Reis'i. Ölmüyor. Öldürmeyi kapadım. Böyle öldürüyor. Arkadaşlar Athena bence bu oyundaki en gereksiz özelliklerden biri. Sadece öne doğru bir kılıç çiziyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Böyle kılıç çizip öldürüyor. Arkadaşlar Zeus'un yıldırımı benim en sevdiğim özelliklerden biri ama tabii ki de en sevdiğim özellik buna şans yetmediği için, yani buna adamlar Robux vermeden 6-7 saatte çıkardığı için ben 100 Robux'a buradan 100 Robux mu pardon 200 Robux'a gidip 15 dakikalık almıştım, öyle çıkarttım. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar ve Bloodline kasmaya önem verin. Arkadaşlar ben daha stage 15'im. 16 olduğum videosu da gelecek. Stage 15 olmama rağmen Bloodline rankıma bakın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şu gördüğünüz Bloodline rankı Kronos'un önündeki de değil ha. Kronos'un önündeki de değil, onun önündekinin önündeki.
Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu, geri geldim. Arkadaşlar dediğim gibi şu Kronos'un önündeki değil, bir de onun önündekinde. Nasıl bu Bloodline rankına gelmeyi becerdiysem merak edenler varsa arkadaşlar işsizlik, öyle söyleyeyim. Ama bir yandan şöyle bir bug vardı önceden. Onu düzelttiler. Cadılar Bayramı güncellemesinden önce ben yapmıştım bu bug'u. O bug'u göstereyim, hala çalışmıyor. Yani çalışmayan merak edenler varsa. Çünkü bunu herkes içimizde 900 trilyon veriyor. Şimdi buraya son Kronos'un skill ile geliyorsunuz. Ben biraz boyumu küçülteyim reveal'dan. Tam da küçük olmasın. 3Q yeter. Arkadaşlar, buraya Kronos'un skill ile gelip içlerine girdiğinizde o skill'i basıyorsunuz. Bak o bu kalktı. Normalde bunlar böyle yanıyorlar ya. O an ölüyorlar. Bak biri havaya fırladı o bug düzeldiği için. Ama farklı bir bug ortaya çıktı işte bunun gibi. O bug'u düzeltmeden önce ben böyle Bloodline kastım. Ne kadar kastım merak ediyorsanız arkadaşlar. 35 QA Bloodline kadar. Yok 35 mi yok 30 muydu? Ne kadar? Aynen 30'du. 30K Bloodline diyorum. 30 QA Bloodline kastım arkadaşlar. Bu bug gitmeseydi gayet iyi olurdu. Çünkü arkadaşlar yani zaten Kronos'tan ta şu şeye kadar gelen ben tanımıyorum. Tam da yalnız o bug'a ihtiyacımın olduğu zaman yeni, çünkü yeni şey için neredeyse 2 Q istiyor. 20 kat Bloodline'ı anca yapardım. Ama yapamadım, sağlık olsun. Dediğim gibi arkadaşlar taktikler böyle. Şimdi benim de bir item almam az kalmış. Videoda da bir 15-20 saniyelik bir timelapse en azından olsun değil mi? Neyse arkadaşlar o zaman bir timelapse'imiz gelsin. Sonra yeni itemimizi alalım. Sonra videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, videoyu devam ediyoruz. Ufak bir timelapse yaptık artık. <laughs> Evet arkadaşlar, paramız da gayet gelişti. Yeni ağırlık bizden 278 DC istiyor. Paramız yetiyor mu? Aynen az kalmış. Hemen 2 DC, 0.2 DC kasmamız lazım. Kasarız. Arkadaşlar bu arada videoda bayağı emek var. 2 saniye ayırıp video like atıp hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın ki ben böyle <laughs> konuşamadım. Böyle videonun devamını çekeyim. Bu arada arkadaşlar Discord sunucusu da kurdum. Açıklama kısmında Discord sunucusunun link var. Discord sunucusuna gelip bana destek olabilirsiniz. Orada zaman belki ileride çekilişler de yapacağız.
100 abone özel bir çekilişte yapabilirim. Belli olmaz diyelim. Arkadaşlar o bug bu arada çok iyiydi. Bakın ne manada söyleyeyim. Şuna vurduğumda zaten bak bir vuruşta bak. Bir vuruşta ben ölüyorum. O derece öyle söyleyeyim arkadaşlar ben size. Sıkıntı yani. Neyse arkadaşlar işte böyleydi. Şimdi hemen azıcık kaldı. Evet oldu hatta. Hatta 1-0-1 fazla bırakalım. Şekline dursun. <laughs> Şöyle anormal bir tane şeyimiz var. Transformumuz. Evet bayağı uğraştım. Oldu lan. <laughs> Az önce bug'a girdi oyun, görenler şu an like'a bastı diye düşünüyoruz. <laughs> Veya yorum yaptı diyelim. Şimdi hemen burada bu lime. Oğlum sen hayırdır? Sen milleti öldürüyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar hemen muhtemelen şimdi bir oldu, aynen öyle. Selimizi açalım. Şöyle sattık. 278.3 DC'miz var. Alalım arkadaşlar. Yapıştırdık. Evet yeni item. 705 DC istiyor. Maşallah diyelim. Seli kapayalım yine. Bu her kaldırışta o bak bir şey diyeceğim, dur. Sat yap bunu. Şöyle biraz satmam zaten. Bakın her kaldırışta bak bir kaldırışta nasıl boyum artıyor. Oha gayet iyi itemmiş bu arada arkadaşlar bu. Gayet iyi veriyor. 5.223 Neo. Gayet iyi. Ay, hatta 223 Neo da değil. 5.233 Neo. Ama bir şeye benzedi yok. Anormal bir şey. Neyse arkadaşlar dediğim gibi bu videoda size Lifting Simulator'da nasıl hızlı gelişeceğinizi anlattım. Minik bir timelapse de yaptım. O kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Video göründüğü gibi değil yani, bayağı uğraştırıyor. Bu yüzden 2 saniye hep video like atıp hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın, konuşamadım. Bu cumartesi veya pazar günü de video atacağım yine. Cumartesi veya pazar günü videolar gelecek. Bu cumartesi veya pazar günü de Lifting Simulator'da Stage 16 videosunda atacağım. Haberiniz olsun, Stage 16'ya kasıyorum. Neyse arkadaşlar o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.